Sev Yeter dizisi 220. bölümde neler olacak? Shagun ve Mani'nin düğün günü kararlaştırılmaya başlanır. Herkes toplanmıştır. Shagun düğünün bir an önce olmasını ister ve rol yapar. İshita ve Raman, Romi'nin bir işler çevirdiğini düşünüyorlardır. Bir kızla buluştuğunu düşünürler. Romi bunu reddetse de onda bir tuhaflık olduğu kesindir. Mihika da Romi'de bir gariplik olduğunu düşünür ve onu sorgulamaya başlar. Romi ise ona öfkelenir. Shagun'un Raman ve Ishita'dan bir isteği vardır. Pihu'yu da evlenince yanında götürmek istiyordur ama sadece birkaç günlüğüne. Ona bu durumu yavaş yavaş söylemeyi düşünür. Fakat Ruhi buna karşı çıkar. Shagun ve Ruhi arasında bu yüzden tartışma çıkar. İshita ise Ruhi'nin söylediklerinin tersine Shagun'u üzmemek için elinden geleni yapar. İshita mektup sayesinde Shagun'un gerçek yüzünü öğrenir. Fakat Shagun'un Mani ile evlenmeyi neden kabul ettiğini anlayamaz. İshita bunu Shagun'un yüzüne vuracak ve bu düğünün iptal olmasını sağlayacak mı sizce? İzleyip görelim.